Felin aknenin yani en karşımıza sıkıntı çıkartacak problem felin aknenin daha çok şeyle alakadar, bağışıklığın düşmesiyle alakadar. Ve son dönemde bağışıklığın düşmesiyle alakadar birçok işlem gerçekleşmiş vaziyette. Yola çıkmış, stres olmuş ve orada kalabalık bir ortama girmiş. Sütlaç çok tatlı bir kedi. Çok tatlı bir kedi olduğu için insanlar onu çok sevmeye çalışmış, çok mıncırmıştır kuvvetle muhtemel. Bu da kedinin hoşuna gitmiyorsa o da ekstradan stres yaratıyor. Yani yola gittiğinde yol esnasında stres olmamasını sağlamak önemli bir konu, evet, ama gittiği yerde de stres olmaması önemli bir konu. Tabii kedinizi tamamen eradike etmeyin, sosyalleşsin ama seven insanların onun bir kedi olduğunun bilincinde olması gerekiyor. Yani bir oyuncak değil de bir kedi. Yani ben bunu alayım istediğim gibi mıncıklayayım, ay çok tatlı falan filan diye istedikleri her şeyi yapmamaları lazım. Onun bir canlı olduğunu farkına varıp ona saygı duymaları gerekiyor. Yani felin aknenin birçok nedeni de var. Yani felin aknenin çıkması için geçerli nedenlerden biri de yaş mamanın abartılması. Evet, yaş mama abartıldığından dolayı da bu çıkabiliyor. Yani eğer bağışıklığı kuvvetliyse, bir sıkıntı yoksa bağışıklığında, o zaman ihale otomatikman yaş mamaya çıkıyor. Felin akne çıktığında canını sıkma. Sadece tek düşündürücü olan noktası dediğim gibi bağışıklık sisteminin düşmüş olmasıyla alakalı. Düşmemişse de dert etme. Demek ki altta yatan, yani biraz idiopatiktir. Birçok nedeni olduğundan dolayı biraz kafalar karışabiliyor.